Minişler, minişimin, kanal minişimin bir günlük rutin tarzı şeyi seyirler ikinci bölüm. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Demin yanlışlıkla videoyu durdurdum. Çok yanlışlıkla oldu bu. Ve bu ikinci hali. O zaman devam edelim. Ay ay ay. Ay peynir nerede? Peynir yukarıda fotoğraf çektirdi. Sen kimsin de yukarıdan indin? Ben onun kameranıyım. Fragi Fragi. Efendim Allah. Fragi Fragi. Efendim. Kanape. Fragi demin çektirdiğim fotoğraflardan birisini demin çektirdiğim bir fotoğraf vardı. Onu şuradan bir dergi kapağı olarak ve bir dergi olarak çıkartır mısın? Hı. Tamam, bunu yapabilirim galiba. Bip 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 bip. Bip bip bip. Bam bam bi bam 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 bim bam bum bam bam. Bim bam ba bim bam bam bim bam bim bam bam. Bim bam bi bim bim bam bim bam bim bam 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 bam. Tamam, buyur. Harika oldu. Küpeler de burada. Ondan sonra çilek de burada. Ve peynir de burada. Harika. Çok teşekkür ederim Fragi. Kızlar aşağı inebilirsiniz. Tamam, iniyoruz. Bip bip bop, bip bip bop. Peynir nerede? Bilmiyorum. Peynir nerede? Bilmiyorum. Hemen geliyor galiba. Brım brım. Brim brim brum. Ay, küpeleri aşağıda unuttuk. Hemen uçup getireyim. Hemen geliyor. Geldim, evet. Şimdi de hemen bu küpeleri ilanı çıkartmalıyım.
Tamam, ben de eşyalarımı alayım biraz. Kendime yine spreyler, taraklar, maraklar falan gerek. Tamam, bunların sende kalması gerek. Çünkü sen bir numaralısın. Sen de iki numaralısın ama en iyi çalışanımız alınma ama peynir. Alınmadım zaten. Al bakalım sen onları. Bu dergi. Evet, bundan bir sürü çıkarmak için ben şimdi Miniş Politunke'ye gideceğim. Politunke mi? Aa, sen hiç mi Miniş Politunke'yi bilmiyorsun? Miniş Politunke minişlere ait bir şeydir. Elinde olan bir dergi ünlü birisinin post şeyiysen eğer, kameranıysan eğer bundan bir sürü bir sürü çıkarttırabiliyorsun. Sonra marketlere verip oradan da sattırıyorsun. Kampanya, dergi. İşte bu da bende duracak ve birazdan eğer oraya gitmezsem galiba yeni çıkartma şeyini kaçıracağım. İndirim varmış. Paramı da çok harcayamam. Annem izin vermiyor. Aa, olmaz öyle şey. Al bakayım şu parayı. Aynen, al bakayım şu parayı. Ama kızlar, bu sadece senin için değil, bizim de işimiz. Ama siz şeysiniz, modelsiniz. Evet, hem model hem kanal minişi olabiliriz ama arkadaşımıza yardım etmek isteriz. Tamam kızlar, ben hemen gidiyorum. Oy, ben şunları koyayım. Beni de bekle kız. Ah, peynir seni bekliyorum. Zoe Trend. Peynir Trend. Peynir Trend mi? Bilmiyor musun? Bütün şehir sana artık peynir Trend diyor. Ah. Her neyse. Ne için gelmiştim? Ah. Dedim ki ünlülüğüm beni yenemez. Ünlülüğüm beni yenemez. Haberin olsun. Bunun için beni kıskanmana hiç gerek yok canım. Hiç üzülme. Ne dedi o? Dedi ki ünlülüğümü kıskanmana hiç gerek yok. Ben sana belki ünlülüğümden biraz veririm diyor hanımefendiye bak. Kanal minişi misin sen? Ama sen kanal minişi değilsin. Şimdi çekil yolumdan. Çantamızın önünü kaplıyorsun. Göreceksin sen. Ben senden ne kadar popülerim. Sen göstereceğim. Heh. Ah, yine şu kız yok mu? Neyse gel. Oy, yüz kaslarım çok ağrıdığı için çantamdan hemen eşyalarımı çıkartıp onları giymem gerekli. Ah, Hemen şunları giyeyim. Ben şimdi bunu taktım ya. Acaba bunu kullanmasam mı? Ama dışarıda da kafam çok üşür. Neyse ben bunu takayım. Giydim. Şimdi de biraz tarayayım kendime. Bunları da çantama geri koysam iyi olur. Şunu şunun içine koyarak koyarsam sanki bu daha mı kolay sığar? Yok. İlk önce büyük olanı koyayım. Sonra bunu koyayım. Bay bay peynir, ben gidiyorum. Ah, bay bay, ben de zaten şimdi hazırlanacaktım. Oh. Burası bizim hem işteki kişilerin doğum gününde parti yaptığımız yer hem de bizim şey yerimiz. Ay imza istiyor her gün minişler diye bu kalemi taşıyorum ama şu anda buna ihtiyacım yok. Dırrın dırrın. Sanki bir ses mi duydum? Yok ya. Aynen bir ses duydum. İç sesim, git başımdan. Öf ya, kız iç ses olduğunu anladı. Keşke o dırrın sesini gerçek telefon olduğunu anlasaydı da vakitini kaybetseydi biraz. Şöyle tarayayım. Geri çantama koyayım. Küpeleri de koymam lazım değil mi? Doğru. Onlarsız asla olmaz. İşten çıkmadan önce Freggy'ye bir bay bay diyeyim. Bay bay Freggy. Birazdan çıkacaksın ama sana iyi işler. Sana da peynir bay bay. Umarım günün iyi geçmiştir. Evet, günüm iyi geçti. Bay bay peynir. Yarın görüşmek üzere. Aynen, yarın görüşmek üzere. Ay hemen şuradan bir pazara uğrayayım. Pazarda çok indirim varmış. Hem zenginliğim hem de şeyim fazla olur. Hem de yiyeceğim fazla olur. İmza. İmza mı? İmza. Yaşasın. Sen saçını yolarım. Gel buraya. Ya bırak beni. Kal dedim sen yerinde. Kalmazsam ne olur? İşte bu. Ya o benim canımı acıtmış olabilir ama bizim onu acıtmamıza gerek yok. Biz büyümüş ve iyi insanlarız. Pardon. Hak etmişti. Ne dedin sen? Hak etmişti dedim. Neyse. Ay pazar. Arkadaşım. Ay kız sana ne oluyor? Kaç gündür seni özlüyorum.
Ay aynen kız. Hayal mi görüyor bu? Aa, hayalmiş. <laughs> Bir sürü dergilerden çektirdim. Şimdi dergileri modellerimize de dağıtalım dedim de. Çok güzelmiş. Bir de içini açıp bakayım. Aa, kız sen kendin koymuşsun ya buraya. Aa, buraya da yağmuru koymuşsun. Çok güzel bir kitap olmuş. Çok güzel bir dergi olmuş. Hemen gideceğim. Evde bunu okurum. <laughs> Aa, pazara gitmem lazımdı. Neden hep unutuyorum? Ben de gidiyorum. Bir de gelin evlerine bakalım kızın. Evin çamaşır yıkayan yardımcısı. Ay, ay şunu koyayım. Bundan da ekeyim. Ah ah. Evimizin aşçısı. Aldım. Koydum. Ah. Ve evin yaramaz kardeşi, yani evin ve peynirin kardeşi Latte ve onun dadıları. Kız bir gelsen şuraya. Ha ha, beni yakalayamaz ki. Ha ha. Hey hey Griş, Griş, hazır mısın? Hazırım kız. Getir şimdi şunu odasına doğru kovala. Aa, odam. Evet hazırım, gel. Aa. Öf ya, neden beni odama çektiniz? Sen yaramaz şey. Uyuman lazım şimdi. Ben uyumak istemiyorum. Ama uyuman lazım. Öğlen uyku vaktin geldi senin. Ben uyumak istemiyorum. Ama uyuman lazım. Senin gibi miniş. Sen sahte bir minişsin. Bana karışma. Gerçek minişlerin hayatlarında özellikle popüler bir ablaları varsa hayatında ne kadar zor işleri var sen biliyor musun? Aa, ama minişlerin sahte olup sahte olmamasıyla, popüler olup olmamasıyla dalga geçmek miniş günahıdır. Umurumda değil. Bana ne? Ben uyumayacağım. Sadece şurada bakacağım. Yumuşak kediler düşünmek ister misin? Sen nesin? Kedi. Nasıl tüyün var? Yumuşak. Seni mi düşüneyim? Hayır, başka. Miniş kedisi. Öf tamam. Hadi gel biz de çıkalım. Heh, uyuyacağımı mı zannettiniz? Uyumayacağım. Aa, abla. Burada neler oluyor? İki dadı gelmiş buraya. Bir kızın peşinden koşturtuyor. Bir kızın peşinden koşuyorlar. Bu nedir? Ama abla yok. Şimdi odana git ve yapman gereken şey varsa onu yap. Ama abla. Yap dedim sana.
Hadi yatağa tatlım. Öf. Ne yapalım biz? Yerimi süpürüyorsunuzdur, bulaşık mı yıkıyorsunuzdur, evimi toparlıyorsunuzdur. Bilmiyorum. Hadi yapın işinizi. Tamam. Ay şunu çantamı odama koyayım. Dergiyi de şimdi odama çıkıp okurum. Şimdi dergiyi koyayım. Okudum zaten demin birkaç dakika önce. Şu küpeleri de artık asarım yarın yapacağımız kampanyada bunları çünkü vermem gerekecek kızlara. Kanapeye yani. Dökülsün içindeki şey her neyse tabii. Tamam, bunları astığıma göre şurada dursunlar. Kalemim içinde zaten, parfümüm de içinde. Şöyle şeyim de bunun içinde kalsın. Telefonumda. Telefonumun da zili çaldı zaten. Şimdi onu aslında koyacaktım ama. Alo kanape. Alo Çiçi, kanape, neden yanlısınız? Aa Froggy, ne oldu kızlar? Hemen gelmelisin. Ya da gelme. Galiba bir şey oluyor. Ne oluyor? Galiba. Ha. Ne? Çiçi. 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 Çiçi ne oldu? Söylesene Çiçi. Çiçi bayıldı. Froggy, kanape, ne oldu Çiçi'ye? Çiçi kalp krizi geçiriyor. Tabii benim kanal minişimin her gün başına böyle olaylar geliyor. Nasıl ya? Her gün başıma böyle olaylar geliyor. Ya imza attığım kişiler beni kötü sanıyor ya da imza atmaya dünya kadar insan geliyor. Minişlerin hepsi geliyor. Ya da bir gün birisi bayılıyor. Yok canım birisi ölüyor. Yok canım cenaze var. Yok düğün var. Bu ne ya? Yok bir şeyim eksik. Yok şu şeyim yok. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu. Ne?
İşte bu durumlar, bu vaziyetler, bunlar nasıl benim başıma geliyor? Düşüyorum. Her zaman düşüyorum. Seni duyamıyorum. Telefonu kulağına al. Al, mutlu musun? Mutluyum. Saate bak bir, o zaman konuşmayı durdurursun belki. Bu nasıl bir saat böyle? Kapat kız, kapat kapat. Uyumam lazım yani. Yine modellik yapacağım. Hatta bir sürü minişe kapatacağım. Konuşacağım. Kapat kapat. Bırıp bırıp. Oh. Ah. Nereden geldi? Hah, galiba bir. Ya yine mi? Alo, kimle görüşüyorum? Alo, ben ünlü peynir adında bir kedi minişle mi konuşuyorum? Evet, ne oldu ki? Şey, kızım. Ne kız be? Anne, baba. Evet kızım, seni yıllardır arıyoruz. Neden evden kaçtın? Çünkü bunu kaçırıyordular beni. Ben de koşa koşa sokağın yolunu geri bulamadım. Ben de artık böyle bir ev seçmek zorunda kaldım. Büyüdüm büyüdüm. Kardeşim de yanımdaydı. Kardeşini nasıl buldun? Peki kardeşin seninle gelmemişti ki. Kardeşim de beni arkamdan takip etmiş. Koştuğumu ve birisi beni takip ettiğini görünce yardım eder, belki yardım edebilir diye peşimden gelivermiş. Ah kızım, seni özledik bir bilsen. Hadi kızım, adresini söyle de gelelim. Minişmar 17. Cadde. Minchmore adı caddenin. Yani Minchmore caddenin adı. Numara 17. Tamam kızım, tamam tamam. Seni bir hafta sonra almaya geliriz. Neden bir hafta sonra anne? Kızım şu anda çok tehlikeli bir durumdayız. Dım dırım bırıbım. Bırım bırım bırı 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 bırım. Minişimin tam olarak bir bölümlük şeyini, final ve son şeyini maalesef devamında getirmek zorunda kaldık arkadaşlar. Çünkü ne yazık ki yanlışlıkla videoyu durdurmuşuz. Ama sorun değil. Evet, devam edelim. Oy, çekeyim şunu. Arkadaşlar, hayatta herkesin bazı problemleri olabilir. Ama bunları kafaya takmamak gerekir eğer büyük problemler değilse. Moralinizi kimsenin bozmasına izin vermeyin. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.